Evet arkadaşlar, PES Ligi 20. maçta tekrardan birlikteyiz. Maça gidelim. Birkaç sakatlığımız var. Maalesef ki Emre'yi orada sağ kanatta oynatamıyoruz. Maalesef sağ bekte. Evet, Özer Hurmacı sağ kanatta. Salih Uçan göbekte. Jorm orada. Volkan Demirel, evet bu şekilde oynuyoruz ama Musa Sow o da çok daha iyi oynar. Evet, bu şekilde maça başlayabiliriz. Evet. Galibiyet serisi en azından ikinci yarıda yenilgi yüzü görmememiz lazım. Bu biz için gerçekten önemli. Segapski'yi kaybettik. Uzun bir süre yok Segapski. O yüzden tehlikeli. Evet, topu kaptık. Şimdi Musa Sow. Musa Sow. Şimdi çekti Musa. Bakistuta'ya attı. Batistuta. Penaltı olması lazım. Sert bir hareket geldi orada Batistuta'ya. Evet. Şimdi duran toplarda evet. Jorme'yi kullandıralım. Jorme şimdi ortası geldi Jorme'nin. Musa Sow. Musa Sow'dan önce müdahale geldi orada. Musa Sow'dan önce müdahale geldi. Hakem faul dedi. Almeli'nin ve Gökhan'ın yaptığı bu harekete. Şimdi evet. Baskı topu bize getirecek mi? Getirdi Musa Sow. Şimdi Camre'ye attı. Camre'den Sto. Şimdi topu sürüyor Sto. Evet, Camre'ye. Camre'den Musa Sow'a. Musa Sow'dan Batistuta'ya. Batistuta. Sağ kanatta Viego'yu görebilseydi çok büyük tehlike olabilirdi. Allah'ım ya Rabbim, topu resmen kazanmıştık. Top geçti yani, inanılmaz. Sto geldi oraya. Şimdi Viego aldı topu. Viego şimdi Jorme'yi gördü. Jorme topla ilerliyor. Jorme orada sert bir hareket. Sert bir hareket. Gerçekten çok sert bir hareket vardı ama hakem bunu es geçti resmen. Şimdi Gökhan geldi. Gökhan Gönül kalan topu şimdi Kolman'a attı. Kolman'dan Batistuta'ya. Batistuta'dan müthiş bir pas Viego'ya. Viego aldı. Şimdi topu taşıyor Viego. Viego topu taşıyor. Şimdi çekerken orada sert bir müdahale ama hakem korner dedi, oynayın dedi. Evet, Musa Sow kafa vuruşu gelecek mi, geldi. Evet, Musa bir daha. Musa, inanılmaz atak. İnanılmaz bir ataktı bu. Şimdi Sto.
Evet, tekrar alacak Sto. Şimdi Camre attı. Camre çekti topu. Müthiş bir gol. Müthiş bir gol. 10 numara. 10 numaralığını gösterdi. Harika bir şut çekti gerçekten. Şurada evet alışı müthiş. Köşeyi müthiş gördü. Harika bir gol geldi. Gerçekten başarılı bir goldü. Şimdi tekrardan oyun başladı. Musa Sow orada. Sto. Evet, baskı Nahuye'den, taç rakibin. Şimdi Camre arkadan baskıya geldi. Havalandırmak zorunda kaldılar. Nahuye bırakmadı topu. Şimdi Almeleni'ye attı. Almeleni topu sürüyor. Almeleni'den Viego'ya. Viego'dan şimdi Bakistuta'ya. Bakistuta'dan şimdi Musa Sow'a. Musa Sow'dan Camre'ye. Camre bir şut daha çekecek mi? Çekti ve ikinci golü attı. İkinci golü attı Camre. İnanılmaz teknik bir oyuncu. Çok güzel bir gol attı. Harika. 2-0 yaptı oyunu. Çok güzel, çok başarılı bir gol daha geldi. Evet, şimdi baskıya geliyoruz tekrardan. Şimdi Yorme arkaya attı. Almeleni topu aldı. Almeleni şimdi Bakistuta'ya kazandırdı. O da Camre'ye attı. Orada bir top kaybı yaşadı Camre. Baskı hızlı geldi. Ama çabuk kazanıyoruz. Şimdi Almeleni topu taşıyor. Almeleni orada çekildi Almeleni ama hakem görmedi. Evet, tekrardan kazandık. Şimdi top Camre'de. Camre şimdi Musa Sow'a attı. Musa Sow orada alamadı. Şimdi Sto araya girecek. Sto. Ve ilk yarı bitti. İlk yarıda 2-0'lık üstünlüğümüz var. Çok baskılı oynuyoruz gerçekten. Rakip daha bizim yarı sahaya geçip ceza sahasına dahi giremiyor. Çok baskıdayız. Şimdi Gökhan Gönül Viego'ya attı. Viego tekrardan Gökhan Gönül'ü gördü. Gökhan Gönül şimdi Bakistuta'ya, Bakistuta'dan Musa Sow'a. Musa Sow şimdi Camre'ye attı. Ondan gerideki Oye. Şimdi dikkat etmek lazım. Evet, Gökhan Gönül. Tekrardan Viego. Viego'dan şimdi Musa Sow. Musa Sow'dan Camre. Camre şimdi geri çekecek. Jorne'ye attı. Jorne şutunu çekti. Arkadaşlar rakibe çarpan top kalecinin kucağına gitti. Evet. Değişiklikler yapacağız. Sakatlıkların oluşmasını istemiyorum. Kornayı da oyuna aldık. Evet. Salih Uçan'da.
Evet, 3 değişiklik meydana gelsin. Sakatlık istemiyorum. Kadro genişliği varken. Şimdi Musa Sow. Musa Sow bir anda kaptık orada topu. Evet, değişiklikler meydana geldi. Evet, şimdi Salih orada. Salih kafa topunu alamadı. Evet, Sto. Şimdi Lokorna geldi. Lokorna geldi, aldı. Lokorna orada bir top kaybı yaşadı ama dikkat etmek lazım. Kolman hata yapmadı Kolman. Şimdi Orenfeld ortaya açacak. Oradan oraya topu aldı. Üstüne çıkmak lazım. Özer şimdi içeriye doğru doldurulan top. Evet, top şu anda çıkartıldı. Lisakovski, Özer, Özer'den çok derinlemesine bir pas ama hiç gerek yoktu. Ama şimdi oraya Bakisuta geldi. Evet, şimdi havalandırılan top Noye'ye doğru. Noye şimdi Musa Sow önünden geçiyor ama Musa Sow'a tıklıyorum tıklıyorum geçmiyor. İşte bu da oyunun bir. Evet. Şimdi Salih Uçan'da top. Salih Uçan derinlemesine pas attı. Hemen orada topu alamadı. İçeriye doğru havalandırılan top, hata gelir mi? Şimdi rakip de biraz forveti üçledi. Evet. Evet, şut geldi. Dışarıya attı oyuncu topu. Kötü bir şut. Evet, kalecimiz Palonka. Şimdi Palonka da top Kolman'a attı. Kolman'dan Gökhan Gönül'e. Gökhan Gönül'den şimdi Özer'e. Özer'den Bakisuta'ya. Ondan Lokorna'ya. Lokorna'dan Salih'e. Ondan Camre'ye. Evet, Musa Sto bomboştu. Pası istedi. Şimdi Sto attı. Sto Bakisuta'ya attı. Bakisuta rakibini geçti. Şutunu çekti. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Kaleci resmen içeriden çıkarttı. Evet, Lokorna. Lokorna şimdi ortası gelecek. Lokorna'nın ortası geldi. Musa Sow oradan müthiş bir kafa ama olmadı. Evet, maç bitmek üzere. Dakika 89, 90. dakikanın içerisindeyiz. Noye kafa vuruşuyla attı. Gökhan Gönül orada bir faul olması lazım, evet. Gökhan'a yapılan hareket faul olarak nitelendirildi hakemden. Şimdi ondan Özer'e, Özer'den Lokorna'ya, Lokorna Salih'e atmak istedi ama geçmedi. Şimdi Lokorna müdahalesini yaptı orada. Hakem oynayın dedi. Evet, Bakisuta. Bakisuta top pas atmak istedi ama geçmedi. Evet, 2-0'la bu maçı geçiyoruz. Bir dahaki maçta görüşmek üzere.